Dostlar merhaba, kanala hoş geldiniz. Bu videoda yirmi bir Ekim'de çıkacak olan Jurassic Park Evolution üç oyununa bakacağız arkadaşlar. Resmi hesaptan paylaşılan fragmanı sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Bu tarz içeriklerden hemen haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Şimdi Jurassic Park'ın resmi hesabında paylaşılan fragmanı birlikte inceleyebiliriz. Dostlar, oyun inşaat ve yönetim simülasyonu olarak karşımıza çıkan bir tür. Parkınızı kurdunuz, oluşturdunuz ve sonrasında da tamirat işleri gerekebiliyor. Yani yaşayan bir dünya var ve parkınızı kurduktan sonra da parkınız zarar görebiliyor ve siz onun tadilatını yapmak zorunda kalıyorsunuz. Aynı zamanda da geliştirmeleri devam edebiliyorsunuz.
Ay! Ay bu küçük narin hassas ve orantılı kulaklarım şu an neler duyuyor abi? Doğru mu bunlar?
Parkınızı oluşturduktan sonra bu şekilde third person kamera modunda parkınızı gezebiliyorsunuz. Hasarları tespit edebiliyorsunuz. Aynı zamanda simülasyon moduna geçtiğinizde de tıpkı bir Age of Empires havasında parkınızı kurabiliyorsunuz, geliştirebiliyorsunuz, istediğiniz şekilde şekillendirebiliyorsunuz. Dağlık tepeler oluşturabiliyorsunuz, bunları taşlarla süsleyebiliyorsunuz.
Ormanlıklar yapabiliyorsunuz.
Ormanlık alanları açabiliyorsunuz. Onun dışında göl, şelale gibi su yapılarını da oyuna entegre edebiliyorsunuz. Yani doğayı çok güzel şekillendirebiliyorsunuz diyebilirim oyun içerisinde. Yani dostlar, şunu belirtmeliyim ki oyunda çok fazla detay var. Yani ormanlık kurduğunuz zaman ağaçların boylarından enlerine kadar birçok detaya, aynı zamanda sulak bir bölge, yani şelale ya da bir göl yaptığınız zaman şelalede suların akış yönüne kadar, akış şekline kadar taşların arasından bunların tüm detaylarını ayarlayabiliyorsunuz. Serinin bu oyununda ilk kez yavru dinozorlar ve aile bireyleri yer alacak. Yani buradaki sosyal yaşantıyı da işleyebileceğiz, görebileceğiz, yaşayabileceğiz diyelim daha doğrusu. Bunun dışında erkek, dişi ve genç varyantlardan oluşan seksene yakın, seksenden fazla tür var arkadaşlar yönetilebilir durumda. Yani bütün dinozor çeşitlerini bu oyunda görebileceğiz diyebiliriz aslında. Ayrıca yaklaşık yetmiş beş türde gen aktarımı, nesil arası gen aktarımı da yapabileceğimiz oyunun açıklamalarında belirtilmiş durumda. Ayrıca oyunda izleyebileceğimiz güvenlik kameraları mevcut. Aynı zamanda da en başta belirttiğimiz gibi tamirat ekipmanları mevcut ve A T V ile siz parkı gezerek parka hakim olabileceksiniz. Yani yerinde gözlemleyeceksiniz bütün durumları. Bu şekilde bir yapı diyebiliriz özet olarak.
Be sure to watch the rest of our modules for further training on managing your park.
Dostlar, Jurassic Park Evolution üç oyununu sizlerle birlikte inceledik yayınlanan fragmanlar üzerinden. yirmi bir Ekim'de oyun bizlerle birlikte olacak. Dinozorlara ve bu tarz simülasyon oyunlarına ilgi duyanlar için güzel bir oyun gibi gözüküyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz içeriklerden hemen haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bu videoya beğeni atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.